Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda Bitcoin'in analizini yapacağım ve sonlara doğru az da olsa dominansa değineceğim arkadaşlar. Dominansta fazla hareket olmadığı için kısa kesiyorum. Bitcoin'de durum nedir? Yeni çizgiler ekledim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani hareketler devam ettikçe bu sefer yeni tepeler, yeni dipler falan yapılıyor. Onlarla da yeni trend çizgileri çizebiliyoruz arkadaşlar. Neyi ekledim? Mesela bu yeşil kutucuğu ekledim arkadaşlar. Niye kutu? İşte hem kapanış bazlı hem iğne bazlı. Şöyle orta yolu bulmaya çalıştım ve böyle bir kutu ortaya çıktı arkadaşlar, tamam mı? Şu an orası önemli bir destek. Kutunun üst tarafı arkadaşlar 10.560 veya 65, altı da arkadaşlar 10.540. Bu iki seviyeyi not edin. Yani düşüş gelirse oralardan tepki alması lazım. Altına kırarsa <clears throat> düşüş daha da sertleşebilir arkadaşlar. Desteklerimiz var. Hani direkt düşer demiyorum buraya. Ama turkuaz çizgiye düşme riski var arkadaşlar. O da 11.100 seviyeleri. Temkinli olmak için diyorum. Ondan önce desteklerimiz var. İlerleyen dakikalarda oralara değineceğim. Şimdilik sadece bu saatlik grafiğe göre yorum yapıyorum. Yani misal şuralardan da destek alabilir. Şuradaki dip görüyorsunuz. İki kere dip yapmış. Hatta oraya da bir çizgi çizeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun bulunduğu yerde 10.335 seviyelerinde. De fazla güvenilir mi bilmiyorum. Zaman gösterecek. Yani 10.565, 10.540, 10.335 ve 10.100. Bu saatlik grafiğin destekleridir arkadaşlar. Düşecek demiyorum. Düşerse diyorum. Şimdi arkadaşlar yükseliş yönünde hedefleri vereyim. Dün bu turuncu çizgi üzerinde trend olarak gidiyordu arkadaşlar ve oranın kırılmasından düşüş geldi. Ben bu turuncu çizgiyi de yeni ekledim bakın. Çünkü bayağı bir üzerinde hareket etti dün. Ben de dedim ki bunu da bir trend çizgisi olarak arşive katalım, yani ileride lazım olur. Ben 24 saat boyunca sizlere yardım edemem arkadaşlar. Paylaşım yapamam, canlı yayın yapamam. O yüzden kendiniz çizmeniz lazım grafikleri. Mesela ben uyurken bir hareket gelir, anlıyor musunuz? Yani akşam mesela misafirlerim var, yani canlı yayın mı yapayım evde yani? Olmaz öyle şeyler. O yüzden arkadaşlar kendiniz öğrenmeniz lazım.
Bu düşüşün sinyalini misal alsam paylaşırım ama kendim de ekranda değildim yani. Çok da önemli bir düşüş değil, bunu da söyleyeyim. Kimine göre sert gelebilir. Arkadaşlar dün video yaptığımda 10.850 seviyelerinde, şu anda 10.728 seviyelerinde, arada 130 dolar var yani. Yani buna da sert diyorsanız bilmiyorum. Piyasaya yeni girenlere sert gelebilir bu düşüş. Ama arkadaşlar piyasada bayağıdır olanlar, en az 6 aydır olanlar bilir ki bu normal bir düşüştür yani. Panik yapılacak bir durum yok. Evet arkadaşlar, bir de pembe çizgi ekledim arşive, grafiğe. Onu nereden buldum? Onu da göstereyim size. Bakın birlikte öğreniyoruz trend çizgi çizmeyi. Turkuaz çizgimiz vardı hani. Aynı o tepeden arkadaşlar şuradaki tepeleri birleştirdim. Niye öyle yaptım? Yeni bir tepe yapıldı ve en son yüksek tepeden birleştiriyorum arkadaşlar. Yani bir trend çizgimiz ortaya çıkıyor. Şimdi yükseliş gelirse pembe ilk hedef arkadaşlar. Orası da 10.930 seviyelerinde. Orayı da kırarsa arkadaşlar turuncu çizgi diğer direnç 11.100 seviyelerinde. Not edin arkadaşlar bunları da. Yükseliş yönlü 10.930 ve 11.100 arkadaşlar. Bunlar da yükseliş senaryoları. Bakın arkadaşlar çok tuzaklar var. Trend çizgisi mesela hep iğne atıyor falan böyle. Ama kapanış bazlı bakınca da güzel çalıştığını görüyoruz. Yani bazı trend çizgileri arkadaşlar kapanış bazlı çizmen lazım. Bazılarını da iğne uçlarına göre çizmen lazım. Onu da çizerken anlıyorsun zaten. Mesela bu turuncu çizgiye çok da güvenmiyorum açıkçası. Yani iğneler falan bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bakınca güzel duruyor. Göreceğiz. Oraya gelirse rahatlıkla kırarsa arkadaşlar, o zaman deriz ki önemsiz bir trend çizgisiymiş. Ama şu an önemli gibi duruyor. Yani ora kırıldıktan sonra düşüyor zaten. Biraz yatay gidiyor arkadaşlar. İlerleyen günlerde göreceğiz. Bunu tecrübe edeceğiz. Yani saatlikte durumlu arkadaşlar. 4 saatliğe bakalım bir de. 4 saatlik grafikte dünden beri fazla bir şey değişmemiş. <clears throat> Yani trend çizgiler aynı yerinde duruyor arkadaşlar. Az bir farklar var mesela. Burada hedef 11.200 duruyor 4 saatlikte ve arkadaşlar 11.300 seviyeleri. Deminki dirençleri kırması lazım arkadaşlar.
Pullara gitmesi için. Yani 4 saatlikte görüntü yükselen dip yapılmış gibi duruyor arkadaşlar. Bakın dip, yükselen dip, yükselen dip arkadaşlar. Bu 4 saatlikte yükseliş trendi anlamına geliyor. Çünkü tepeler de yükseliyor. Trendin devam etmesi için şu son tepeyi kırmamız lazım. O da arkadaşlar dünkü zirve 10.950. O zaman hedefte 11.100 olur ilk hedefte arkadaşlar. 4 saatlikte anlatacak fazla bir şey yok. Günlüğe bakalım bir de. Bu arada anlatacak şeyler var ama trend çizgisi bazında yok. Az sonra hareketli ortalama bazında 4 saatlik grafiğe değineceğim arkadaşlar. Arkadaşlar günlük grafiğimizde de günlük trend çizgilerimizde son durum bu şekilde. Müsaadenizle şu alt trend çizgisinin rengini değiştirmek istiyorum. Kırmızı yapalım arkadaşlar. İki tane mavi olmasın. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu mavi çizgi önemli diyordum. Üzerinde de attık diyordum arkadaşlar. De bir milim kayma oldu mu uzun vadeli trend çizgilerinde? Ta ötelere gittikçe arkadaşlar yani eğim daha da artıyor biliyorsunuz. Ufak bir kayma olmuş burada. Milim bir kayma olmuş. Ve o kayma yüzünden dün sanki bu mavinin üzerine atmışız ve kapanış yapmışız gibi göründü arkadaşlar. O hatayı hemen düzelttim. Aslında durum bu şekilde. Yani mavinin üzerinde gün kapanışı gelmemiş arkadaşlar. Üzerinde gün kapanışı gelmedikçe de pembe çizgiye düşme riski var. Tamam mı? Onu da not edin arkadaşlar. Onun bulunduğu yer 10.450. Bugün için 10.450 seviyelerinde. Kırmızı desteğimiz ise arkadaşlar 10.200 seviyelerinde. O da arkadaşlar Mayıs ayından gelen bir yükselen trend çizgisidir. Şuradaki dipleri birleştiriyoruz. Bakın o trend çizgisidir. Bunlar düşüş yönlü destekler. Günlük bazda arkadaşlar yükselişe geçmemiz için 10.810 üzeri gün kapatmamız lazım. Gün kapanışı gelirse arkadaşlar mavi çizgiyi kırmış olur ve sarı çizgiye gider. Gün kapatmadan pump gelirse bütün dirençleri kırdı diyelim. Bazen oluyor ya böyle çok sert bir yükseliş. O zaman arkadaşlar 10.540 bence maksimum hedef gibi duruyor.
Yani günlük trend çizgilerinde de durum bu şekilde. Videonun başında dedim ki niye buralarda durduk? Oraya geleceğim arkadaşlar. Günlük MA20. Yani bu düşüşle günlük MA20'den destek aldık arkadaşlar. Bakın. Hiç panik yapılacak durum yok. Altında gün kapatırsa o zaman panik yapılabilir kısmen. Çünkü bir sürü destekler var arkadaşlar. Böyle aşırı kötü haber gelmedikçe kırılmaz o destekler. Ha, orta vade için zaten bir şey demiyorum. Düşüncem belli benim. MA20 altında hafta kapatmadıkça hedefimizde 13.000 dolarlar var diyorum zaten arkadaşlar. Orada problem yok. Kısa vade için konuşuyorum. Yani günlük MA20'den destek aldık. Stokastik sat vermedi hala. Vermek istiyor ama daha teyit edilmedi. Yani MA20 altında gün kapatırsa, stokastikte sat verirse, gün kapanışıyla teyit edilirse alt banda belki bir daha uğramak isteyebilir. 10.200 seviyelerinde. O neresi arkadaşlar? 10.200. MA20 haftalıkta 10.200 arkadaşlar. Yani belki son kez bir daha MA20'yi test etmek isteyebilir. Altında hafta kapatırsa bütün düşüncelerimi değiştiririm ve düşüş beklerim orta vade. De bu olmadıkça yükseliş beklentim var. Devam da ediyor arkadaşlar. Neyse günlüğe bir daha gideyim. Şimdi arkadaşlar dünkü yükseliş, bugünkü düşüş falan şöyle bakınca hepsi şurada yaşandı arkadaşlar. Şu kırmızı mum var ya, hepsi orada yaşandı. Yani geniş çerçeveden bakınca korkulacak bir durum var mı? Yok. Yatay gidiyor gibi duruyor bakın. İğneleri saymayın. Yani Bitcoin aslında 1, 2, 3, 4, 5 gündür yatay gidiyor arkadaşlar. Yani o pumplar, dumplar tamamen beyin yıkamak için arkadaşlar, korkutma amaçlı yapılıyor. Günlükte de arkadaşlar şöyle bakınca yeni bir tepe yapıldı mı? Henüz teyit edilmedi çünkü yatay gidiyor. Tepe teyit edilmesi için düşüş gelmesi lazım buradan. Eğer öyle bir durum olursa, tepe teyit edilirse arkadaşlar, günlükte yükseliş trendine geçmemiz için ne diyorduk? Yükselen tepe yapmamız lazım. 11.200 üzeri gün kapatmadıkça yükseliş trendi teyit edilmez. Yükselen tepe yapılmaz diye anlatıyordum. Bu sefer de arkadaşlar işimiz daha da kolaylaştı. 10.950 üzeri gün kapatmadıkça yükselen tepe yapılmaz ve trend dönmez olur. Buradan düşüş gelirse. Yükselişe geçerse arkadaşlar buradan tepe teyit edilmediği için hala 11.200 dolar seviyesi son tepemizdir. Oran üzeri gün kapanışı lazım yükselişin teyidi için.
4 saatlikte MA20'ye doğru gidiyor gibi Bitcoin 10.750 arkadaşlar. Orası önemli direnç. 4 saatlik stokastik sat verdikten sonra düşmüş Bitcoin arkadaşlar. Bunlar hep kendiniz takip etmeniz lazım. Dediğim gibi canlı yayın yapamam 24 saat. Negatif kesişmiş arkadaşlar. Ondan sonra düşmüş. Bakın. De tuzaklı negatif kesişmeler de olabiliyor arkadaşlar. Geçmişten görebilirsiniz. Yani bütün parçaları birleştirip mesela turuncu çizgi kırılmış, stokastik negatif kesişmiş. Hani oradan bir düzeltme bekleyebilirsin. Yükseliş için arkadaşlar MA20 üzeri 4 saat kapatmamız lazım. 10.760 diyelim biz buna. Düz hesap. Oran üzerinde 4 saat gelirse hedefte Bollinger üst bandı olur 4 saatlikte. Bu 4 saat için 10.900 seviyelerinde. Alt bandımız ise arkadaşlar 10.590 seviyelerinde. Haftalıkta arkadaşlar dediğim gibi bura kırılmadıkça hiçbir şekilde panik yapmıyoruz. Dünkü videomda detaylı değindim arkadaşlar o konuya. Kaçıranlar izlesin lütfen o videoyu. Çok önemli bilgiler var içinde. Gelelim günlük hareketli ortalamalara. Arkadaşlar EMA 55 kırıldı ve yükseliyor dedim dünkü videomda. Ve arkadaşlar tuzaklı bir kırılmaymış o. Tamam yükseldi, güzel yükseldi. Mesela EMA 55 kırılırsa yükselir dedim daha önceki videolarımda. Nerede kırılıyor misal? 10.770. Orada alan arkadaşlar misal yükseldiğinde 200 dolar falan kar yapabiliyordu. Yani aslında hatalı bir al sinyali değildi. Ama arkadaşlar maalesef tekrar altında kapattı. Sıkı takipçilerim bilir. Her zaman derim arkadaşlar böyle tam bar üzerinde tam mum şeklinde üzerinde kapatırsa teyit tam edilir. Onun dışında fake atma ihtimali olur. Tam mum dedim, şu iki muma bakın arkadaşlar. MA'nın üzerinde mesela mavi çizgi üzerinde tüm mum kapatmış, ondan sonra yükselmiş. Yani dün mesela kapanışta EMA 55 üzeri kapatsaydı dünkü mum komple üzerinde kapatacaktı. İyice teyit edecektik arkadaşlar. Neyse olan oldu. Düşüşle de arkadaşlar MA 10'a kadar düştük. Oradan destek aldık. Tekrar düşmek isterse arkadaşlar, tam dokunmak isterse 10.640. Orayı da not edin. Orada önemli bir destek. 10.500 ise arkadaşlar MA 100 son hareketli ortalama EMA 200'den önce günlük bazda arkadaşlar. Oran altındaki hareketli ortalama çok derinde. De haftalık MA 20'miz var arkadaşlar. Oranın tam ortasında.
Her destek önemlidir arkadaşlar. Verdiğim bütün destekler önemlidir. Hepsinden dönme potansiyeli var. Günlük alsatçılar için diyorum ha bunları. Yani şuradan alayım, buradan satayım, her gün alsat yapayım, kar edeyim. Aslında bu destek dirençler onlar için. Orta vadeciler için tek izlememiz gereken yer arkadaşlar haftalık MA20. Tamam mı? Günlükçüler riskli alsat yapar. Tuzaklarla doludur. Direnci kırmış gibi yapar, tekrar altına düşer veya destekte de aynı o şekilde yapar. Ama orta vade analizinde haftalıkta arkadaşlar tuzak muzak olmaz. Günlükte son hareketli ortalama MA50 arkadaşlar. Orası da 11.060 seviyelerinde. Orası da diğer direncimiz. Orayı da not edin. Özellikle oran üzerinde gün kapanışı gelirse bütün hareketli ortalamalar altımıza almış oluruz. Ve olumlu olur arkadaşlar. Ama şu an öyle bir durum olmadığı için beklemedeyiz. Bakalım bugün nasıl kapatacak? Düşüşle mi kapatacak, yükselişle mi? Düşüşle kapatırsa yeni bir tepe teyit edilecek. Yükselişle kapatırsa da 11.200 arkadaşlar asıl önemli direncimiz olacak. 4 saatlikte MA200'ün üzerine atmıştık arkadaşlar dün. Üzerinde tutundu da en sonunda da mavi ortalama MA10 bütün ortalamaların üzerine çıktı. Ve grafik dedi ki buradan yükseliş devam edecek. Bunu düşünen traderlar için arkadaşlar ne yaptılar? Bitcoin'i bir düşürdüler. Ters köşeye yatırdılar. Bakın. Nereye kadar düştü? Son hareketli ortalama milimetrik bir şekilde oraya düştü. Bakın milimetrik arkadaşlar. Yani çizsen kalemle bu kadar olmaz yani. Son hareketli ortalamadan destek aldı. Tekrar oraya düşmek isterse arkadaşlar not edin 10.614. Bu 4 saat için. Yani bizim tekrardan şu MA10 üzerine atmamız lazım. 10.800 seviyelerinden geçiyor o da arkadaşlar. Yani oran üzerinde 4 saatlik kapanış gelmesi lazım. O zaman tekrardan son tepeyi test etmek isteyebilir. Ya arkadaşlar Bitcoin'de durum bu şekilde. Net bir şey yok. Günlük alsatçılar için. Destek ve direnç paylaşmaktan başka fazla vereceğim bilgi yok. Dominansa geleyim arkadaşlar. Bu haftalık grafiktir. Dün videomda da söyledim arkadaşlar. MA10 kırılmadıkça haftalıkta yükseliş konuşulmaz dominansta. Geçen hafta üzerine sert attı. Haftayı da altında kapattı. Şu anda da altında devam ediyor. Makro bazda yükselişe geçti diyebilmemiz için arkadaşlar minimum MA10 kırılması lazım. Tamam mı?
Şöyle bir de Bollinger bandına bakalım arkadaşlar. MA10 kırılmadıkça haftalık Bollinger alt bandına kadar düşme şeyi var, ihtimali var. %58 seviyelerinde arkadaşlar. Tamam mı? Asıl yükselişe geçmesi için de MA20'yi kırması lazım. Yani şu an aşırı olumlu bir tablo yok dominansta. Dünden yana da fazla değişen bir şey yok. Sadece günlük kapanış için açtım dominansı. Yani günlüğü MA20 üzerinde kapatmış arkadaşlar. Hala da üzerinde gidiyor. Düşmesi için MA20 altına gün kapanışları gelmesi lazım. Şu an %60.79 seviyelerinde. Yani oran altına gün kapatırsa arkadaşlar günlük Bollinger alt bandı hedefte olabilir. Onun bulunduğu yerde %59 seviyelerinde arkadaşlar. Buradan sert de yükselebilir Bollinger üst bandına. Onun bulunduğu yer 62.29 arkadaşlar. Yani yatay bir seyir var. Yani o %1-2'lik yükseliş düşüş bunlar hareket değil arkadaşlar dominansta. Şöyle bakınca makro çapta yatay yani. 5 gündür yatay gidiyor aslında. İğnelere bakmayın. Kapanışlara bakın. Umarım faydalı olmuştur anlattıklarım arkadaşlar. Paylaşımlarımı beğeniyorsanız kanala abone olun. Bildirim ziline basın. Anında haberiniz olsun paylaşımlarımdan. Ve yorum atmayı esirgemeyin arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.